Oh mis gibi. Oh insanın temiz çarşafları olsun yeter. Ne güzel oldu işte.
Buraya temelden girmek lazım. Ne yapsan olmaz.
Selin negatif negatif konuşmasana. Mis gibi oldu işte.
Banyodaki böcekler çok sevinecekler.
Yani benim için yeterli.
Ayrıca o resepsiyondaki oluşum ben içeri girerken bana böyle pis pis baktı. Bu otelde başka şeyler dönüyor, ben söyleyeyim.
Selin yeter. Allah Allah. Sen moral bozmaya mı geldin acaba?
Ben gayet iyiyim. Ayrıca bakarsın kendi evimizi düzenleriz bir gün ha.
Ya Savaş.
Ben buradayım. Hey. Ayrıca o biraz önce böyle üstü kapalı bir şey mi dedi acaba?
Biz seninle birlikte kaçıyorduk.
Kaçıyorduk.
Ay iyi ki kaçamadınız.
Sen git kapıya bak kapıya.
Aa, Aliş.
Ne haber?
Onlar ne?
Atölyedeki eşyalarını getirdim.
Adamsın. Giyecek hiçbir şeyim kalmamıştı oğlum.
Süper.
Artık Ali de geldiğine göre bu çok çok uzak galaksiden kalmış yerden gidebilir miyiz?
Ya biraz daha kalsak.
Yemek?
Ne yiyeceğiz? Böcekleri mi?
Pizza söyledim de.
Nerede olmak isterdin şu an?
Burada.
Hadi oradan. Sen de asla teker değilsin.
Ya.
Sen nerede olmak isterdin?
Dördümüz bir tatilde olabilirdik mesela.
İlginç.
Yabancı bir ülke. Her şeyi geride bırakmışız. Ya düşünsenize, tek derdimiz yarın nereden denize gireceğimiz.
Tabii ki o da lüks olacak.
Odalar canım. Ayrı ayrı. Sen Dana kuzeninle, ben Nazlı'yla kalacağım.
E ama şimdi ne kadar güzeller, bunları nasıl ayıracağız ki?
Ben onları ayırırım, sen rahat ol.
Ya size ne oluyor? Ali sen yani Selin'le aynı odada kalmak için yol mu yapıyorsun? Yoksa bana mı öyle geldi?
<clears throat> Yok canım, ne aynı odada kalacağım. Hayal kuruyoruz yani gerçekçi olsun diye.
Neyse, ben içecek bir şeyler alayım. Zaten oksijen stoğu da iyice tükendi.
Ben de geleyim mi?
Fark etmez. İstiyorsan gel.
Ne o gençler? Yolunuzu mu kaybettiniz?
Ali gidelim.
Yani diyelim ki kaybettik. Ne olacak, sen mi göstereceksin?
Lan Jax. Bak bayan arkadaşın da var yanında. Akşam akşam kana bulamayalım sizi. Hadi gidin.
Ali dinleme lütfen, gidelim.
Hadi. Aferin. Efendi ol Sarı.
Ali hayır. Yapma.
Sarı.
Savaş.
Lütfen dedim ya, lütfen.
E şimdi göreceğiz kim ciks, kim delikanlı. Ha?
Gel lan buraya.
Şerefsiz köpek! Adam mısınız lan siz? Adam mısınız şerefsiz? Gel lan buraya.
Bir şey yapma. Ali! Koş, koş, koş! Gel buraya. Nefesimi çeviremiyorum. Kaç kişiye saldırdın farkında mısın?
E başını belaya sokmadan duramadın yine.
Sen iyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu?
İyiyim, iyiyim. Sen iyi misin?
Çok komikti.
Sen adamların üstüne mi atladın ha?
Atladım tabii. Benim sevgilimi var ya kimse öyle dövemez, dövmeye de çalışamaz. Ben adamı böyle mahvederim, üstüne atlarım, onu pataklarım.
Öyle mi?
<laughs> Öyle tabii.
Ya.
Gençler, siz <laughs> iyi misiniz?
Evet.
Olan da senin otel odasına oldu.
Evet ya. <laughs> Bir de o kadar uğraştık oraya adam etmek için.
Sen nasıl uğraştın acaba Selin'cim? Düşünce gücüyle falan mı?
Evet. Senin yaydığın negatif enerjiyi ben pozitife çevirdim.
<laughs> Hadi ya. Olumsuz her şeyi söyleyen sen, pozitif düşünen sen. Akıllı kardeşim benim, öyle bir enerji yaydın ki zaten milleti başımıza topladın eşek.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ya en azından kalacak bir yerim vardı. Şimdi o da yok.
Elveda ponçik böcek. Seni çok özleyeceğiz. <laughs>
En çok ben özleyeceğim. Ama gerçekten ne yapacak bu çocuk?
Hakikaten ne yapacaksın sen?
Yani bilmiyorum ki.
Benim aklıma bir yer geliyor ama.
Umarım güzel bir şey geliyordur.
En çok sen bayılacaksın.
Bu ne sürpriz?
Oh, sürprizleri seviyorsan yenisine hazırlıklı ol o zaman.
Neymiş o?
Sen hala ev arkadaşı arıyor musun?
Arıyorum.
E peki erkek olmasına bir sakınca var mı?
Yok. Daha iyi olur aslında.
Okey, tamam geliyorum.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Öptüm.
Erkek olduğunu duyunca nasıl atladı paçoz.
Hadi hayırlı olsun.
Eyvallah.
Ya ne hayırlı olsun o? Sen nasıl izin veriyorsun Nazlı ya? İnanmıyorum sana. Kendi ellerinle Savaş'ı kıza teslim mi ediyorsun?
Ya Selin sana ne oluyor? Yani Savaş'ın çok kötü bir odası vardı. Otel odası çok kötüydü yani. Pisli böcekler falan vardı. Orada mis gibi sıcacık ev olacak işte. Yani hem benim gözüm Savaş'ın üzerinde olacak. Ben ona çok da güveniyorum.
Ben sana inanamıyorum.
Selin, sen bu kızı neden sevmiyorsun?
Ya hakikaten Selin sen niye sevmiyorsun bu kızı?
Harbiden Selin sen neden? Neden sevmiyorsun?
Neden sevmeyeyim canım? Evet, sevmiyorum. Sevmiyorum evet. O kızda böyle bir Melisa tipi var. Böyle bir iğreti, tuhaf bir tip.
Yok ya. Kızda Melisa tipi falan yok olsa ben o kızı... <clears throat> Ya, ne yapacağım onu paketlerim, döverim, yollarım yani. Öyle bir tip falan yok onda. Aa.
Bence var. Neyse ya, ne yapıyorsanız yapın.
E o zaman gidip yüz yüze konuşalım.
Hadi o zaman arabaya.
Gözüm üzerinde biliyorsun değil mi?
Biliyorum.